Zeynep, bizim burada açılan restorana daha önce İtalya'da ve gemilerde çalışmış bir şef geldi. Çok iyiymiş. Evet, hatta yanına da çok büyük otellerde ve mekanlarda çalışmış bir barista almışlar. Harika kahveler ve kokteyller yapıyormuş. Hadi hazırlan, gidip görelim. Tamam dostum, hemen hazırlanıyorum. Mis. Gerçekten de dedikleri kadar varmış. Yemekler nefis. Kesinlikle öyle. Neredeyse parmaklarımı yiyeceğim. <laughs>
Merhaba çocuklar. Nasıl? Yemekleri beğendiniz mi?
Bayıldık. Elinize sağlık. Nasıl bu kadar lezzetli yemekler yapabiliyorsunuz?
Her şey sağlam bir eğitimle mümkün çocuklar. Siz okula gidiyor musunuz?
Evet. Meslek lisesinde yiyecek içecek hizmetleri alanı öğrencisiyiz.
Ben de o alandan mezunum. Siz de derslerinizi iyi dinlerseniz ileride benim gibi güzel yemekler yapabilirsiniz. Madem siz de yiyecek içecek hizmetleri alanı öğrencisisiniz, o zaman tatlılarınız benden. Size kendi yaptığım dondurmalı fıstıklı irmik helvasından ikram edeceğim.
<laughs> Yaşasın. Harika. Mis gibi. Vay vay vay. Barista mesleğini konuşturuyor. Gerçekten de çok başarılıymış. Dedikleri kadar varmış. Aa, baksana baristadan bahsediyor. O da bizim alandan mezunmuş. İşte bu harika. <laughs>